Sıla Hanım benim.
Gel Nurhan. Ne oldu?
Acil bir durum var, müsait misiniz? Bu zarfı Kenan Bey göndermiş, önemliymiş. Ben de sabah beklemeden getirmek istedim.
Tamam Nurhan, teşekkür ederim.
Eğer beni bırakıp gidersen benim için ya öldürmek ya ölmek var. Ölümden ötesi var mı ki artık?
Ne demek ölümden ötesi var mı ki? O raddeye gelene kadar yaşanacak o kadar güzel yerler var ki.
Yaşanacak nesi kaldı abay?
Senin Sıla'yla, Azad'ın Narin'le, sevenlerin birbirleriyle baharı bekledikleri yer. Oraya vardığınızda göreceksin ki içinde sürgün vermiş bütün dallar çiçeklenecek. Boran, senin gözünde bu kadar büyük bir aşk varken nasıl olur da beni Sıla'yı sevmediğine inandırabilirsin ki?
Ben de seni seviyorum Boran.
Zeyşan? Hoppa! Canım kızım benim. Hadi bakalım. Tut şimdi. Bu ata bineceğiz. <laughs> Dur düzelteyim.
Bakıyorum da baba kız unuttunuz beni.
Unutmadık gelin ağam. Kızmayın bize.
Hadi eve gidelim.
Hadi bakalım.
Kızım koşma.
Anasına çekmiş. Kimse durduramaz onu, sen bile.
Biliyor musun ben Zeyşan'ı aldırmayı düşünmüştüm.
O zaman ben de seni öldürürdüm Sıla.
Sıla. Kuzum. Yavrum sıkıntım beni de sardı. Sesin ta içerilere kadar geldi. Bak şimdiden yokluyor melekler seni. Sılam kıyma bu bebeğe.
Can perişan, eş dost uyansın.
Kıymayacağım.
İmdadımın vakti, elime biri uzansın.
Doğuracağım.
Can perişan,
Benim yanımda olacak mısın?
Yavrum, ben yaşadığım sürece hep senin yanında olacağım.
İmdadımın vakti, elime biri uzansın.